Başlat lan. 150. Tamam ben bunu senin maçı izleyeceğim ya, geçmeyeceğim.
Tamam ben geçtim ya. Oğlum bu fare hassasiyeti ne lan?
Değişmiş, ben bunu izleyeceğim.
Oynanış. Kontroller. Dur sen gelene kadar her şeyi toplayayım da görür. Dur bakayım. Oy. Burada da varmış. Gel bakayım. Aa burada da var bir sürü bir şey. Bunu ver. Yeni kıyafetim. Bu daha güzelmiş. Patlayan kısmından doğru gel.
Heh tamam. Kanka bazı uzak mesafe gittiğin zaman görünmüyor.
Buradan dümdüz aşağı doğru kaptıracağız şimdi. Oo dur. Donuma da vereceğim.
Ananı avradını. Gerçi dur lan, buradan ineriz ki sıkıntı yok.
Aa bir şey. Aa boya vardı burada, ben bir şey yap.
Aldım. Aa ben de aldım lan.
O ne lan acaba? Ya geç, bu ne ya? Fake atıyor.
Lan gel gel.
Piçe bak. Yetişemedim ya. Bu ne lan? Aa mızrak yaptım. Dur bir dakika. Kumaş var burada.
Şuraya doğru düş.
Dur bundan ok yapıyorduk. 1, 2. Ve bant ekledim bir tane. Sapan değil hocam ya. Kumaş mı ekliyorduk? Sapan.
Ne yapacaksın ki?
Sapan yaptım.
Ömer beni.
Geldik. Dur. Şurada. Küçük ev mi? Hangisi?
Dur bakayım.
Küçük ev var.
Kanka şu 82 odunlu olanı ya kur işte.
Tamam kuruyorum. Dur bir dakika, bunun kapısı nerede şimdilik?
Kursan bakalım.
Dur şöyle manzaraya karşı koyalım bari. Kötü durmasın.
Şey manzaranı.
Aa koydum.
Kapı nerede? Burada. İyi lan iyi.
Bu ne oğlum, bunlar fırlatılmıyor ya. Dur.
Fırlatma ne? Manyak mısın? Bunu fırlatabiliyor bir de fırlatılıyor mu diyor ya.
Oğlum animasyon niye izlemedin bu arada lan? Animasyon çok değişmiş.
Al. Al. Al sana animasyon.
Kaynanana yolla Ali.
<laughs>
Kaynatana yolla.
Yok ki. Aa bir sürü var lan burada.
Yolla.
Gelin lan buraya. Bir sürü kertenkele var, dur. Şuraya birkaç tane.
Aa tavşan bak ha. Bakta kaldı, tavşana bakacaktım. İbnet fake atıyormuş.
Şundan yapayım mı iki tane? Aa bu.
Al yarısını bitirdik.
Bir tane daha koyayım ondan. İki tane olsun. Lan.
360 attım.
Kime?
Havaya. Kuş indireyim mi?
Şurada çubuk varmış.
Zınk. Kuş etimiz var artık. Sadece benim ama.
Benim de var.
Bana ne?
Eğitim.
Seni sunucudan atayım mı?
Oğlum sunucunun kurucusu benim. Nasıl atıyorsun?
Anın. Aa atamıyormuşuz lan.
Şunu kıralım.
Ay elim çarptı.
Lan oğlum.
Elim çarptı.
Elini kolunu ya.
Oha! Hadi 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 hadi. Çalış çalış.
Oğlum portakal yiyordum lan.
Ya başlarım şimdi seninle portakalına da.
Kertenkele avlıyordum bir dakika.
Ay senin de. Ali.
Hı.
Sana hediye getiriyorum. Al.
Nerede oğlum?
Al bak başını getirdim sana. Kombin. Bunu neyle kombinleyebiliriz? Aa.
Şeye gel bir envanterine.
Yok drop yazmıyor.
Yok oğlum drop değil zaten şey. Sen ne istiyorsun oğlum?
He.
Baltayı mı almak?
Kelleyi elimden atmak istiyorum. Kelleyi elimden atmak istiyorum. Geri zekalı.
Tamam şey yap. Envantere gir.
Ne? He.
Oradan baltaya sol tık yap. Aha. Neye baktım müdür? Aa etrafım çok kalabalık. Bak ağaca tırmanıyor bak. Neye baktım müdür? Oğlum. Geyik bana dayadı arkadan.
Lan! Gel lan. Lan kaçma. Eşeğe bak, dojluyor lan. Gel lan buraya. Enerjim bitti ya. Bak bir tane de tam karşımızda var bak. Bizi izliyor. Bak gel. Oğlum ne iş lan? Ya yat ya. Enayinin mızrağını çal. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum ne iş lan? İn lan aşağı. Hop. Ya geyik. Etrafta koşma. Bak
Gelme lan şurada sen.
enerjim yok lan. Yardım et lan. Oğlum öleceğim.
Nerede ki?
Aha oğlum. Bak. Geber.
Öldüm. Beni tut. Ya. Neyse kaldır beni.
Dur. Nasıl kaldıracağım? Oğlum ölmüşsün.
Oho aşağıya attı.
Gel zaten yolu biliyorsun.
Kanka ölmüşsün de hani tutabiliyordun ya beni.
Kanka adamlarla savaşıyordum. Ya kuş geber ya. Lan. Ölün lan.
Kendlerime dokunma. Geliyorum.
Kim bağırıyor lan? Hı? Ne bağırıyorsun oğlum ya?
Tamam.
Kayıt alalım.
Ah, oh be. Uyu.
Ulan yanlış tuşa bastım.
Z'ye bastım lan. Hop dağıldı.
Tamam, şimdilik daha rahatız.
Ananı avradını.
Ne oluyor lan?
Yanıyorum.
Ya sen ne biçim bir insansın?
Beni lan beni.
Ne yapayım, üstüne mi işeyim ya?
Bekle. Heh, tamam ölmedim.
Dur lan bir şeyler pişirelim. Bende bir sürü et var. Aha. Ben kertenkele yiyeceğim ben. Lan.
Ateşe harlıyorum lan. Ayak ne alaka lan?
Benim kertenkelem nerede?
Ayağın altında kaldı.
Ben ayak yiyeceğim o zaman.
<laughs>
Of, ayağa bak. Ben gideyim bir şu üstümü yıkayayım ya.
Tamam.
Bana diyor yok diyor enfeksiyon kapacaksın. Sana ne kardeşim? Enfeksiyonu kapan benim.
Kanka ayağı ben yedim, haberin olsun.
Ya oğlum.
Ne?
Ben yiyecektim ayağı.
Bana ne? Gel lan buraya.
Oraya bir tane ayak koy.
Başlatma bir dur. Kertenkele kovalıyorum şu an.
O zaman kertenkeleyi ben yiyeceğim.
Yakalayayım da.
Ben koydum zaten oraya bir tane. Lan.
Onu yedim bile ben.
Ya. Hayvan mısın nesin ya? Ayak yedin.
Ya dur getiriyoruz, bekle.
Ayak yedin üstüne kertenkele yedin ya. Ne biçim bir mide. Karnım tok ama üçüncüyü de yiyeceğim.
Ali sana bir hediye getiriyorum.
Ney?
Hediye dedik oğlum, bir sürpriz dur.
Hop. Hop. Yukarı bak. Yukarı bak. Lan. Yukarı bak lan. Göklerden gelen bir tehlike vardır, o da benim. Geliyor tehlike, tehlike geliyor.
Konuşma be.
Lan taş değil.
Yürüyen bir şey, tehlikeye bak.
Bak geliyor, göklerdeki tehlike geliyor.
Dur lan, yanlış yere koyduk arabayı.
Oğlum ne güzel işte sana yukarıdan ağaç yolluyor.
Bak üstüne koyduk.
Ya bir sus. Aha uçak var lan tepede, hop. Geri zekalı.
Kurtarsana lan bizi.
Alsana bizi. Hadi bakayım, hadi bakayım. Göçür bakayım bunu da aşağı. Geliyor. Bir posta daha geliyor. Yavaş yavaş abi, hayran ara sokaktasın.
Lan evin içinden geçti kertenkele.
Ne yapayım? Bakalım neler varmış. Oy, akşama bacak yiyeceğim.
Yine mi ya?
Evet. Oha. Gel lan buraya. Çok kalabalıklar, gel buraya.
Yok gelmem.
Karşıdayım. Oğlum öldürecekler lan beni.
Gelmem.
Enerjim bitti la.
Ölme ha.
Enerjim bitti oğlum, öleceğim şimdi.
Sabah sabah saldırmıyorlar lan.
Ne saldırmıyorlar oğlum? 3 kişi üstüme rushlıyor.
Tamam rushlıyorsun, sen sağ tık yap, onlar gidiyor geri. Ben izliyorum seni buradan.
Yaptım. Yaptım şu anda.
Heh, birini gördüm. Bak saldırmıyor. Yavaş yavaş atla işte oradan aşağıya doğru gel. Bak kaçıyor ya geri zekalı.
Oğlum gidin lan.
Karşıda bak seni izliyorum.
Lan! Öleceğim lan. Hani saldırmıyordu?
Ölmen ölmen. Sen vurursan saldırır, vurmazsan saldırmıyor.
Allah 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 Allah.
Ya arkadaş. Ya of of.
Oy, kurtuldum. Enerjim bitti. Şimdi tepeden zıplayacaklar üstüme.
Aha bu. Vay ne lan. Lan. Dingil.
Diğeri nerede? Aha, arkadan izliyor bak. Kaçma lan buraya.
Git kes onu. Adamlık değil oğlum. Biri dayak yerken ötekini izlemesi.
Kaçtı ya, gördün mü? Bak oha.
Gel lan.
Yavaş yavaş abi hayran.
Gel gel.
Köpek mi çağırıyor?
Gel. Gel bili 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 bili. Gel küçük küçük. Ne? Ne ağzını. Tam karı pert.
Aman. Yavaş yavaş abi hayran, ara sokak. Dur bekle bekle.
Sandı herhalde. Astım hastası lan herhalde.
Oğlum bu kelle pişmedi hala ya. Oğlum ne iş lan? Bu kelle garip bir şey oldu ama neyse.
Aa şey bitti lan. Kumaşım bitti.
Ne yapayım, oturup alayım. Bir saniye kardeşim. Onu da sen buluyor. Hep ben mi bulacağım?
Kanka ben zaten hepsini bitirdim oranın. Bir çubuk kaldı, onu da getir yani.
Bir saniye. Al sana hediye. Oğlum sen Kılıçdaroğlu'na benziyorsun lan.
Yemin etsene be. Bir fotoğraf atsana.
Vallahi. Dur bekle.
Fotoğrafını atsana.
Bana doğru bak. Bana doğru bak. Ama Kılıçdaroğlu'nun geç versiyonusun.
<laughs> Bir at at, merak ettim.
Burada inim bitmedi ya. Etrafa da bakamıyorum ki yaratık var mı diye. Oo, vatandaşlar burada ölmüştür. Şunların şeyini lootlayalım da. Baksana.
Oh.
Terbiyesiz herifler ya. Aa, buradan çıkış var. Oha lan, bu neymiş böyle? Oo, bu ne böyle?
Onu.
Benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Neyi?
Tam
Aha beyazlar.
karşıdaki yaklaşık 6-7 kollu bir vatandaşı.
Evet.
Biz onu nasıl yeneceğiz?
Yenemeyeceğiz.
Aha! Oğlum geldi lan.
Kayboldu.
Aa, geliyor.
Oha oha.
Of of.
Hile açtı. Beni tut, beni tut.
Geliyorum.
Öldü müsün? Öldü.
Aa, ben de öldüm.
Ya of. Bastık.
Ha bu adam.
Ha.
Şey.
<laughs> Buna daha çok benziyorsun.
Tatil böyle bir şey abi, relax olacak.
<laughs>
Çakmam ama hala cebimde. Oğlum ben buraya mağaraya geldim yine.
Benim de.
Lootları toplayıp yine geleceğim. Ölmezsem he.
Niye lan?
Oğlum lootlar kaybolmasın diye lan. Aa. Bir daha.
Kaybolmuyor ki. Kaybolmuyor da hızlı olmamız lazım.
İbret alem olsun.
Anasını
İbret alem olsun.
getiriyorum, bekle ben de diğer parçaları.
3 tane çubuk kaldı. Dur ben gidiyorum almaya. Sen burada dur oğlum. Ölürsen ben öleyim.
Zaten midem kışmaya yapıştı oğlum açlıktan.
Onun için dedim zaten.
Aa şey varmış lan, benim etim varmış.
Ye o zaman.
Ateş mi var geri zekalı? Yaksana ateşi.
Tamam yapacağım şimdilik.
Hayvan ya.
Enayilerin şeyinden çalıyorum ya. Zekalılar ya.
Yatabiliyoruz mu? Yatamıyoruz.
Buraya bir sürü şey koymuşlar. Ne?
Bir tane kaldı. Heh. Parlamayı ben yapacağım. Hadi aynı anda. Oho.
Of, ibret alem o.
E bu muydu o?
Evet. Aa yanıyorum. Yanıyorum. Aa ölüyorum. Oğlum bu ne bu? Of. Allah'ım.
Ya içine niye koymadı onun?
Allah'ım yarabbim ya.
Gel bir daha bir daha bir daha, hadi bir tane daha yapılır.
Yok bekle ya. Bir şimdilik şundan yapayım da ben.
Köşeye koy. Ne yapayım kanka? C gelmedi, ben de yumruk <laughs> koydum gibi yıkıldı.
Gel yat uyu, uyuyamıyoruz.
Açma aç.
Geber.
Yürü lan, benim etlerimi yeme.
Ben kertenkele yiyeceğim. Neredesin?
Alo. Yukarıdayım.
Kaplumbağa bulup geliyorum. Merkez.
Tamam, ben de desteğe geliyorum.
Lan Allah'ım yarabbim ya.
Neyse hadi kapat lan, çok yazıyor.
Ya ne yazması oğlum ya, beleş bulduk zaten.
Çok yazıyor, çok sus.
Oğlum zaten ölünün cebinden arakladık ya, boş ver.
Bu Ali'ye özel hediye.
Ya o kadar uzağa ne ara gittim ya.
Sincap eti yiyeceğim, beni rahat bırak. İki tane.
Dur lan, İbo'nun kafasını getiriyorum.
Allah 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 Allah. Allah yanacağım şimdi. Oğlum benim gölgem niye 144 be? Ne oluyor lan?
<laughs>
Yemin ediyorum.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Altıma ediyordum. Şu ne var?
Ne
He.
oldu?
Ölüyordum az kalsın korkudan.
He?
Yeni kıyafet buldum, bir konuşma.
Demin ne oldu lan ben öksürdüğümde? Niye, ne dedin?
Oğlum çok geldi sesin ya.
<laughs>
Gereksiz fazla. <laughs>
Onu satayım, vuruyor. Lavuğa bak. Arkamı kolla. Arkamı kolla. Ha, arkayı kolla, ben alırım bunları.
Bana bak kadın. Oğlum burada her geldiğimde ben kumaş oluyor ya.
Topla ya. Bedava en azından. Temiz, işimize yarıyor.
Şurada da var bir tane. Ben bir tane ne?
Aa, sende ayrı bir de bende ayrı gözüküyor ya. Daha iyi.
Ha.
Aha, oyuncak bir tane daha. Güzel, oyuncaktan iki yaptık. Ha bir.
Aa bende de var.
Ha bir hala ya. Öldük ya, burayı bir diye gösteriyor hala.
Bekle, enerjin de olsun öyle. Bitti enerji.
Tamamdır.
Bekle, I dedim hemen. Hemen geldim. Bekliyorum baba.
Tamam, benimki full.
Benimki de full. Gel.
Gel. Orada.
Yaktım birini.
Öldürdükten sonra oklarını al üstlerinden ha.
Onu da yaktım. Tamamdır. Geliyorum baba. Şurada bir tane daha vardı. Yaktım orada birini daha. İkisi de yanıyor. İkisi de yanıyor. Dur lan.
Açtılar.
Şu bilmem kaç kolluya sık.
Ver lan şunu.
Al. Sen al onu. Ben kollu olana sıkıyorum. Zaten yavaş yürüyor bu. Hızlandı lan. Kaç kaç kaç.
Ağzına tüküreyim.
Bak yıkıyor her yeri bak. Bir daha yaktım onu.
Gel bana gel.
Durmadan at, durmadan at.
Tamam, bir daha yedi o.
İbo gibi nefes alıyor.
Tamam, öldü.
Aha ben aldım.
Karşıya geçmemiz lazım. Yo, aşağı.
Yok. Gel.
Geldim geldim. Aa, burada bir sürü bir şeyler var lan. Bunlar ne? <laughs>
Hadi.
Aa, yazık adama.
Lan.
Aa, içecek var bir sürü, gel.
Aldım aldım aldım.
Göm göm göm. Şunu da buradan gidelim ya. Aynen gel bul. Oo, bu ne böyle? Aa, bu ne?
Oh. Mis mis.
Aha. Bir şey var burada.
Dur artık aldım bakıyorum. Aa,
Hiçbir şey anlamadım. Eğil aşağı.
ben de anlamadım.
Aha. Bu ne lan, dışarıya çıkıyoruz.
Ona lan ay o nasıl ses lan öyle? Aa kutu var. Kutular biri benim biri senin hadi.
Topla kutuları. Boş hepsi.
Hiçbir şey çıkmadı.
Bir tane daha var.
Senin Allah belanı versin. O da boş ki boşuna kırıyorsun.
Allah'ım sen çok büyüksün ya. Oğlum bu daha garip lan, bu ne böyle? Ya şu yapraklar.
Geliyorum. Ne yapmışlar?
Anam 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 anam. Adam ölmüş galiba.
Galiba mı?
<laughs> Öyle bir vibe aldım ben adamdan. Galiba ölmüş.
Bence de ya. Aa, herhalde öldü ya galiba.
E ben bunu nasıl sergileyeceğim lan? Bu kupa değil mi lan?
Gel şunu birini ye.
Kupa kardeşim. Heh.
Geç bir tanesini ye.
Oy gel gel gel.
Etin birini ye git. Oo, git etin birini ye. Ha buldum lan. Kanka bu sonsuz demesinin sebebi şeyden dolayı diyor buna. Hani sonsuz lafı yapabiliyorsun manasında diyor buna.
Onu biliyorum ya. Şey diyorum ben. Uyumuyor muyuz mu?
Uyuyamıyor mu?
Ha, uyuyabiliyoruz, dur.
Yatıyor. Bir kaydedeyim de şunu ben de. Şurada kendime.